Vietnam Hochiminh City'den selamlar. Selamlar dostlarım. Gene eğlence var, festival var. Birazdan orayı size göstereceğim. Çünkü çok hoşuma gitti içerisi. Sizin de ilginizi çekeceğini umuyorum. Bu arada bugün bir takipçim e, uzun zamandır yazıyordu ve en sonunda bugün geldi. Daha doğrusu birkaç gün olmuş geldi ve bugün buluştuk. Ve kendisini ben hemen size tanıtıyorum. Mehmet Bey. Hoş geldin. Hoş geldiniz.
Merhaba, herkese merhaba. Hoş bulduk.
Nasıl, ne, nereden geliyorsunuz?
Yani ben Amerika'dan geliyorum.
Amerika'dan.
Evet.
Amerika'nın neresi?
North Carolina eyaletinden geliyorum.
North Carolina.
Evet.
Nasıl, memnun musunuz oradan?
Yani evet.
Ee,
Yani artıları da eksileri de var ama memnunum gene.
güzel, güzel. Nasıl, Hochiminh nasıl buldunuz?
Hochimih'i oldukça güzel buldum. Ee, özellikle sizinle tanışmak çok iyi oldu. Çok harika bir deneyim oldu. Şimdi geziyoruz. Gerçekten eğleniyoruz. Ee, buradaki yurt dışında yaşayan Türklere de tavsiye ediyorum buraya gelmelerini. Ahmet Bey'e de e, tanışabilirler. Kendisiyle görüşebilirler. Kendisiyle yine bugün hoş sohbetim oldu. Sağ olsun yanıma kadar geldi. Ee, tekrar buradan teşekkür ediyorum kendisine.
Sağ ol. Ben teşekkür ederim. Çok sağ ol. Valla ben e, dediğim gibi beni arayıp gerçekten görüşmek isteyenlerle görüşüyorum. E, çünkü zaten arkadaş tanışmak için buradayım. Bu kanaldayım aslında. E, şey soracağım. E, Vietnam'a girişin kolay oldu mu? Vizede herhalde bir sorunlar yaşadın.
Evet, vize alırken sorun yaşadım gerçekten. Belki başka videoda anlatabilirim. Daha uzun olabilir.
Tamam. Başka bu bölgede ülke gezdin mi? Vietnam haricinde.
Evet, geçen sene e, Kamboçya'ya gitmiştim. Yaklaşık bir hafta kaldım. E, dönüşte ilginç şeyler oldu, enteresan şeyler oldu.
Tatsız olaylar yaşadın. Nasıl? Ne oldu mesela?
Yani pasaportumu görevliye verdim. E, görevliye verdikten sonra görevli pasaporta baktı. Sonra bana baktı. E, sonra pasaportu aldı, başka bir görevliye gösterdi. Daha sonra e, o da gitti başka bir görevliye gösterdi. Böyle tam altı tane polis memuru saydım.
Altı tane.
Evet, altı tane polis memuru saydım. Ne oldu dedim, sorun ne, problem ne dedim. Kendisi de e, daha sonra başka bir polis bana geldi yaklaşarak. E, kendileri nereye gidiyorsunuz dedi. Amerika'ya gidiyorum dedim. Ne yapacaksınız orada? Orada yaşıyor, yaşıyorum dedim.
Evet.
Daha sonra enteresan bir şekilde polis memuru sorunu ne olduğunu tekrar sorunca ben kendisine dedim ya kardeşim dedim baştan söylesenize yani bu resident kartı sorsanıza. Normalde aslında bunu Amerika'ya girişte soruyorlar.
Ha. Yani benim anladığım şu. Senin Türk pasaportun var.
Evet.
Türk pasaportu olduğundan dolayı orada zorluk çıkardılar sana. Bayağı bir sıkıntı.
Ben öyle düşünüyorum. Ben öyle düşünüyorum.
Ama ne zaman ki Amerikan e, kartını gösterdin, oturum kartını, o zaman hemen geç buyur dediler.
Evet. Evet.
Ee, maalesef.
Yani Türk, Türk pasaportunu burada görmüş oldum.
Evet. Anladım. Geçmiş olsun. Gerçekten kolay değil. Doğru. Öyle şeyler yaşıyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Vietnam, Vietnam'ı gezecek misin? Ne düşünüyorsun?
Evet, Vietnam'a birkaç gün daha e, Ho Chi Minh'teyim. E, Da Nang'a da gitmeyi düşünüyorum. Denize gitmeyi düşünüyorum. Özellikle Ahmet abi sen önerdiğin için.
Çok çok güzel. Ben de teşekkür ediyorum sana.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Hadi o zaman gezelim. Neler oluyor bu festival alanında? Bir bakalım hep birlikte. Nguyen Street burası. Nguyen Phu Street diye geçiyor. En meşhur caddesi. Daha önceki videolarda da var. Şöyle etrafı da bir göstereyim. Hemen bu görmüş olduğunuz bina, her katta en az beş on tane kafe var. Yani kafelerle meşhur binası buranın. Buraya Ho Chi Minh'e gelenler illaki burayı ziyaret ederler. Çeşit çeşit kafe shoplar var burada. Şöyle olayın içine doğru gireceğiz şimdi. Mesela su dağıtıyor. Millet de akın akın gidiyor olayın içine. Fotoğraf çekiniyorlar. Biliyorsunuz Vietnam'da fotoğrafa çok meraklılar. Çok fotojenikler. Fotoğraf çekmeyi, çektirmeyi seviyorlar.
Dạ và không biết là còn quý anh chị và các bạn nào mà chúng ta vẫn chưa nhận được những phần quà của nhiều những phần quà nha.
Bu Zalo buranın en ünlü e, iletişim, yani WhatsApp'ı buranın da Zalo'su. Kızlar, hello, what are you doing here?
Hỏi chuyện gì xảy ra kìa?
Ha?
Bánh đi, bánh đi, bánh đi, bánh đi. My idol.
Aha. Oh, K-pop, K-pop.
Idol, idol, idol. No, no, it's not T-pop, it's C, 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 B.
C, C B's.
Actor, actor, actor. Yeah, it's C B, it's Chinese.
Ha, Chinese.
Yeah, actor Chinese.
Korea finish? Chinese now. Okay. <laughs> Really? <laughs>
Couple. Yeah,
Okay. Singer, right?
Oh, one is single.
Okay.
Hay quá vô mẹ ơi, hay quá.
Very good. Nice.
Ủa, còn cái
Yes, yes, yes. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God. <laughs> What, what? Oh no. <laughs> Okay. Bye bye. Thank you. Thank you. Thank you. Tamam. Gel. Evet, şöyle girelim içeriye.
Uh, take photo and uh, post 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 Facebook uh, and uh, write hashtag uh, receive uh, receive present.
Aa, aa, I see. And then, okay, thank you. Thank you. Facebook'tan abone oluyorsun falan. Ondan sonra da e, kek veriyorlar, kek hediye ediyorlar.
Còn tám cái túi
Burada da böyle kuyruk var.
mình chịu khó đến ngay vòng quay, à, ngay cái quầy Nhật Bản, Hàn Quốc, Malaysia, Singapore, Trung Quốc để mà nhận phiếu quay vòng quay một trăm phần trăm. Chúc mừng chị gái để trúng một chiếc quạt lễ hội.
What? Ha, bunlar hediye olarak. Okey, fazla bir şey çıkmadı. Böyle hediyeler dağıt.
Dạ rồi chị Thùy. Đây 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 ạ. À. Dạ mình check in trước giúp em nha.
What you have? Oh.
Dạ đây ạ. À. Thank you đúng không? Thank you. Lên Facebook trước giúp em nha.
Vâng, xin nhắc lại một lần nữa, chín giờ thì tụi em đã kết thúc chương trình mini game, nên anh chị chưa nhận quà hãy nhanh chóng bắt đầu để tham gia mini game nhận quà nữa. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Dạ, dạ em gửi phiếu nha, vô gian hàng nhận quà nha chị, vô đây nhận quà, vô đây.
Evet, Vietnam'ın meşhur kıyafetleri. Böyle süslü, güzel kıyafetleri var. Burada çok enteresan, güzel. Evet, nihayet burada hemen Lotus şeyimize çıktık. Hemen arkasında da Hochiminh heykeli ve saray. Hemen sol tarafta da Rex Hotel meşhur. Kısaca bunlardan da bahsedeyim. Biliyorsunuz Lotus sonsuzluğu, ebediyeti simgeliyor. En kirli sularda bile çıkıyor. Tertemiz açıyor. Birçok anlam ifade ediyor ama sonsuzluk asıl anlamı. Ve bunun her tarafından da yemek yapılabiliyor. Gövdesinden, yapraklarından, çekirdeklerinden yemekler yapılıyor, güzel yemekler. Böyle de bir güzel bir bitki.
Mình đi mình đi về sớm được không?
Şimdi şöyle Bui Vien'e doğru bir gidelim. O zaman Mehmet Bey bir oraya da bakalım, bir kısa geçelim. Orayı da gösterelim insanlara. Hemen bir kilometre ilerleyeceğiz. Orada da bir buçuk kilometre sonra Bui Vien'le karşılaşacağız. Görüşürüz. Evet, yolda ilerliyoruz. Karşıdan karşıya geçiyoruz. Bu arada hemen şunu göstereyim. Burada Apple bayisi yok. Böyle mağazalar var. Bu mağazalardan alabiliyorsunuz. E, güvenilir mağazalar tabii ki. Orijinal Apple ürünlerini satıyorlar. Mehmet Bey, nasıl oldu Amerika'ya gidişin?
Amerika'ya iki bin on sekiz yılında D V Lottery'den geldim. iki bin on sekiz yılındaki çekilişleri, e, Green Card diğer adıyla Green Card çekilişleri kazandım. Tüm işlemleri yaptım. Yaptıktan sonra, e, konsolosluk görüşmesi oldu. Yani sağlık raporu alınıyor. Ankara'da, sadece ta-, Ankara'dan alınıyor.
Kolay mı oldu? Bir zorluk yaşadın mı?
E, zorluk yaşamadım ama ben daha sonra, e, pasaportumu gönderdim ve üç gün sonra vizemi vurulmuş bir şekilde bana gönderdiler.
Hayırlı uğurlu olsun. Kaç yıl oldu orada? sekiz sene.
Bu sene Ağustos ayında sekiz sene olacak.
Çok güzel, harika. Bu arada hemen şeyi de göstereyim. Ben tam markete geldik. Geldiniz Hochiminh'e. İşte burası da ikinci mekan. Gezip görebileceğiniz bir yer. Burası kapalı çarşı. Yani basitçe dandik e, sahte ürünler satıyorlar. İşte hediyelik eşyalar satıyorlar. Ama gezilecek, görülecek güzel bir market burası. Bui Vien'e devam edelim. Şimdi şu arkamda görmüş olduğunuz yer, yani koskocaman bir dükkan, elektronik dükkanı. Arkadaşa girdik, oradan bir şey baktık. Bakın şöyle kocaman bir dükkan. Markası da gözüküyor, Nguyen. Abi telefonumu şarj edemedim. Ya kablosu çalışmıyor, ya adaptörü çalışmıyor, bir şeyi çalışmıyor. on dakikadır buradayız ve alışveriş yaptık. Arkadaşa şarj kablosu aldık. Ama ben telefonumu şarj edemedim. Böyle bir şey olamaz yani, koskocaman bir dükkan. Bir tane U S B bulunmaz mı? Evet. Yani hep Vietnam'ın olumsuz tarafları da çok. Yani bu basit bir örnek ama burada Vietnam'la ilgili birçok şeyi görebiliyoruz. Yani, ee, yani şöyle mesela lüks bir dükkana gir, araba al ama e, yetkili bulamıyorsun bazen. Veyahut da bir şey söylüyorsun, yani yazıyorsun, ediyorsun, şey yapıyorsun, anlamıyorlar. Yani bazen e, çekilmez bir şey oluyor bu. Gerçekten insan çok zorlanıyor. Bu, böyle yönleri de var Vietnam'ın. Evet, meşhur arka sokaklara geldik. Az ilerisi Bui Vien.
Okay, so maybe uh, let's give you just a request first your flowers.
Merhaba Türkiye.
Oh yeah, I love you.